Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Zeynep Ela çok güzel bir giriş yaptı. Ben de yapıyorum şu an. Biz bugün bilinmeyen tabak oyunu oynuyoruz. Zeynep Ela çok heyecanlı, çok hoşuna gitti bu oyun. Hazırlarken bile çok heyecanlandı. Bu tabakların altında Zeynep Ela'nın ve babasının bilmediği bazen tatlı, bazen acı sürpriz yiyecekler var. Bunları kendiler seçecekler. Buradan kendiler yokken ben yazmıştım. Böyle renkli kağıtlardan seçip içinden çıkan sayılara göre o tabağın altından çıkan yiyeceği yemek zorundalar. Hazır mıyız?
Baba, baba.
Evet. Hazır mısın kızım?
Evet.
Hazır mısın Zeynep Ela?
Evet.
Zeynep Ela bir söz ver bana. Bir şey diyeceğim.
Bir dakika.
Ne?
Hangi tabak çıkarsa çıksın yiyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Tabakların altında biber de var.
Tamam.
Patlıcan da var.
Tamam.
Ama sürpriz çikolata da var. Çilek de var. Tamam mı?
Tamam.
Hangisi çıkarsa artık şansınıza.
Tamam.
Tamam.
Anlaştık mı?
Ay,
Anlaştık mı?
Mızıkçılık yapmak yok.
anlaştık. Tamam.
Başlıyoruz. Hadi bakalım.
Başlıyoruz.
İlk kim başlayacak? Sen mi başlayacaksın?
Seç kızım, hangisi?
Seçiyor Zeynep Ela. Bakalım hangisini seçiyor. Evet, çok güzel sarı rengi seçti. Bakalım içinde ne yazacak? Ne yazıyor?
Bir numara.
Bir. Bir numara. Bakayım ona, onu görmem lazım. Kandırıkçılık yapmayın. Evet, bir numara. Bir numarada ne var Zeynep Ela?
Baba, bunu getirsene biz.
Hayır Zeynep.
Şimdi anne açacak.
<laughs> Ben şimdi bir numarayı açıyorum. Bakalım bir numarada ne var?
Anne baba ama.
Hayır, bir numara bu.
Bu çıktı sana.
Sana bu çıktı. Bunun altında ne varsa onu yiyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Açıyorum. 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 Karamio çikolata çıktı.
Anne, anne
<laughs> Efendim.
<laughs>
ikisi de çok Allah tamam olur.
Evet, çok güzel değil mi?
Evet.
Al dayı bakayım.
Kazandı Zeynep Ela. Oley.
Evet.
<laughs> Hadi ye bakalım. Bu ödülü sen hak ettin.
Tamam.
Çok şanslısın.
Al bitir bakayım bunları.
Tamam.
Al bakalım. <laughs>
Anne burada üç bir yazıyor.
Öyle mi yazıyor?
Evet.
Hayır, o çikolatanın üzerinde Karamio yazıyor Zeynep Ela. Burada diğer tabaklarımız var. Bir tabak eksildi. Bakalım diğer tabaklar kime ne çıkacak.
Bunlar.
Çok güzel. Yedin mi?
Yok.
Hadi onu da sonra <laughs> yiyelim. Tamam mı? Diğer tabaklara bakalım, sonra yiyelim. Zeynep Ela çikolatayı çok seviyor arkadaşlar ya. Hepsini ağzına mı devdin? Gerçekten hepsini yedin mi?
Hı hı.
Şimdi sıra bende.
<laughs> Şimdi sıra babada. Tamam mı?
Hı hı.
Bakalım babaya ne çıkacak. Seç babası.
Bakalım. Zeynep Ela hala çikolata yiyor.
Bunu seçtim.
Babası pembe seçti ve iki numara.
İki numara.
İki numarada ne var acaba? Burada iki numara.
Hayır.
Bakalım bakalım. Hmm, açıyorum. Açıyorum. Heyecanlı mısın Zeynep Ela?
Evet.
Baban ne yiyecek acaba? Ben çok merak ediyorum. Bakalım mı?
Hı hı.
Tadam! Patlıcan! <laughs>
Vallahi seni.
Arkadaşlar babasına patlıcan çıktı. Biz tabakların altına küçük böyle e, tabak koymuştuk aslında ama çok yüksek olduğu için ne olduğu belli oluyordu.
Anne anne ben istemiyordum. Ben istemiyorum.
Biz de böyle streçledik.
<laughs> Baba.
Meyve ve sebzelerimizi böyle yaptık.
Ben
Babasına <laughs> veriyoruz. Babası patlıcanı yiyeceksin. Gerçekten bu kadar şanssızlık olmaz.
anne anne
<laughs> Efendim?
anne ben yemeyeceğim.
Hayır, yiyeceksin. Mızıkçılık yapmak yok <laughs> demiştik. Babam patlıcan yedi Zeynep Ela. Oy.
Ben bir daha yemeyeceğim.
Başka şey çıkınca yemeyecek misin? Sürpriz çikolatalar çıkabilir.
Anne, anne ben bunu şişmek istiyorum.
Efendim?
Dur. Benimki bitsin.
Hayır, sen bunun altından çok az görüyorsun. O yüzden bunu istiyorsun. Tamam babası hepsini bitirmek <laughs> zorunda değilse bitirdi ama.
Tamam dur çek.
<laughs> Şu kabuğu alalım, çikolatanın kabuğunu. Kötü gözükmesin. Zeynep Ela seçti. Bakalım ne çıkacak Zeynep Ela'ya.
Aç bakayım kızım.
Merak ediyorum. Merak ediyorum. Aç bakalım Zeynep Ela.
Tamam, istiyorum.
Açamıyor babası, yardımcı ol sen.
Ver de açayım. Yedi numara.
Yedi numara. Gerçekten Zeynep Ela bu kadar şanslı
Anne, anne, anne şunu
Ya kızım.
olamazsın.
aç.
Bu kadar şanslı olamazsın ya.
Anne.
Az önce gerçekten bu tabağı istedim ve bu tabak çıktı <laughs> efendim.
Anne, anne, anne. Anne bunu aç.
Bunu mu açayım?
Evet.
Ne var bunun altında biliyor musun?
Evet.
<laughs> Ne olduğunu?
Çok çok.
Ne toy box. <laughs> Evet, bu tabak yüksekte arkadaşlar. Tam oturmuyor. İçindeki yiyecek biraz büyük olduğu için Zeynep Ela bunu gördü ve bunu istedi. Bakalım bundan sonra ne yapacaksın? İşte toy box. <laughs> Külah çikolata. Al bakalım. Zeynep Ela. Zeynoş'um. Bundan sonra diğer tabaklarda ama çok farklı şeyler var. Onları da yiyeceksin, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Hiç
<laughs>
Ördek,
istemiyor ama yemek
Ver de açayım da ye.
ördek yaptım, ördek mi?
zorunda. Öyle mi yaptın? <laughs> Tamam, onu yiyelim.
Zeynep Ela, onu sonra yiyelim mi?
Acaba.
O zaten senin.
Anne bak, içinde çikolatalar var.
Aa, çok güzel. Hadi ye bakalım sen onu.
Anne, ben bir tane çikolata yedim.
Tamam, ye bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, Zeynep Ela çikolatasını yedi.
Ben...
<laughs> Biz onun yemesini bekledik. Bir tane de su getirdik. Eğer biber falan çıkarsa diye, ama Zeynep Ela çok şanslı gerçekten. Çok güzel şeyler çıkıyor <laughs> ikidir ve çok şımardı.
Anne bana bak.
<laughs> Dans mı ediyorsun?
Evet.
Uzaylı dansı falan mı bu? <laughs>
Evet.
Tamam, şimdi sıra babasında.
Şimdi sıra bende.
Bakalım babası ne çıkaracak? Yine çok merak ediyorum.
Baba pembeni al.
İyice karıştırın ya.
<laughs> Hayır.
İyice karıştırın. Zeynep Ela'ya hep güzel şeyler geliyor. Ben böyle bakın şüphelenirim sonra.
Bunu alıyorum.
Al bakalım.
Al.
Gerçi ben bunları yaptığımda babası burada <laughs> değildi. Zeynep Ela da hiç bilmiyor. Ve sekiz numara. sekiz numara çıktı.
Sekiz numara.
<laughs> Zeynep Ela, bakalım mı?
Öyle. Baba.
Bakalım neymiş.
Evet.
sekiz numara işte burada. Bunun altından ne çıkacak acaba? Ben çok merak ediyorum.
Çak bakalım.
Babasına da çikolata mı çıkar yoksa böyle yine sebze mi çıkar, meyve mi çıkar bakalım.
Aç, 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 aç.
Aç, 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 aç. Aç.
Açıyorum.
<laughs> Aç.
Açıyorum.
Aç.
Açtım. Aa!
Çilek çıktı bana.
<laughs> Çilek çıktı. Baban çok sağlıklı besleniyor Zeynep Ela. <laughs> Çilek sana çıkmadı. Kaybettin çileği. <laughs> Üzüldü Zeynep Ela arkadaşlar. <laughs> Bu oyun Zeynep Ela'nın çok sevdiği bir oyun.
Hayır, bu bana çıktı, sana çıkmadı. Kızım, kızım.
Hayır.
<laughs> Tamam, al onu da sana vereyim, tamam.
Zeynep Ela çileği çok seviyor arkadaşlar. O yüzden çileğin hep kendisine <laughs> çıkmasını istedi.
Tamam, bir sen ısır bir ben ısırayım o zaman.
Ama babası dayanamadı tabii ki. İkisi birden yiyorlar. Ama Zeynep Ela böyle şey olmaz. Sen babana çikolata verdin mi? Hayır, vermedin.
Vereyim de.
Vereceğim mi?
<laughs>
Evet.
<laughs> Tamam, sonra verelim, tamam mı? Şimdi sıra Zeynep Ela'da. Babası çileği yedi. Bakalım Zeynep Ela hangisini seçecek ve sarı rengi seçti. Merak ediyorum bakalım. Hangi sayı çıkacak? Hangi tabak çıkacak? Hangisi Zeynep Ela? <laughs> Çok dikkat ediyorsun ama. Bakalım bakalım. Hangisiymiş görmüyorum. Altı numara. <laughs> Altı numarada ne var sence Zeynep Ela?
Anne, anne bunu açar mısın?
Bak altı numara çıktı.
Hayır, altı numara bu tabak çıktı sana. Açıyorum.
Aç.
Açıyorum. Ama ne çıkarsa yiyeceksin, tamam mı? Kabul mü?
Evet.
Mızıkçılık yapmak yok.
Tamam.
Güzel bir video çekiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Aç.
Açıyorum. Açtım. Da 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 da.
<laughs> Limon çıktı sana da.
Sana vermeyeceğim onu.
<laughs> Zeynep Ela babasına sana vermeyeceğim de. Zeynep Ela bu limonu yemek zorundasın anneciğim.
Ver açayım da ye.
Baba açsın. Bakalım.
Sen bir tane ye, bir de bir de bana, bir de sana.
Limon güzel mi? <laughs> Zeynep Ela limonu seviyorsun sen değil mi?
Al bakayım ye.
Baba sana
Bakalım bakalım Zeynep Ela limon yiyor.
Hayır o senin.
<laughs>
Ye bakayım.
O kadar çikolatanın üstüne ne yapacak acaba? İşte yedi. <laughs> Çok mu eşkiydi?
Aha.
Ama sen seviyorsun limonu, ben biliyorum. <laughs> Hadi bir tane daha ye bakalım. Sonra sıra babaya geçsin.
Bir tane daha ısır.
Güzel mi?
Sağlıklı.
Sağlıklı. <laughs> Evet, gerçekten çok sağlıklı arkadaşlar. Zeynep Ela ve ben grip olduğumuz zaman hemen limon yiyoruz. Zeynep Ela da seviyor, severek tüketiyor. <laughs> Tamam artık ver bakalım. Tamam geçtin. Aferin sana. Hep böyle ol, tamam mı? <laughs> Galiba Zeynep Ela eşkiden ötürü arkadaşlar hiç rahat etmedi.
Su içecek misin?
Şimdi <laughs>
<laughs> Sıra bende.
sıra babada. Bakalım bakalım babaya ne çıkacak.
Baba ama pembe olsun.
Pembe mi olsun?
Evet.
Pembede ne yazdığını biliyor musun?
Evet.
Hayır bilmiyorsun. Sen sayıları bile bilmiyorsun. Daha üç yaşındasın.
Anne üç, iki, bir.
beş numara çıktı babaya. Aa, beş numara burada Zeynep Ela.
Beş numara çıktı.
Bakalım. beş numaralı tabak burada. Sence ne var bunun altında? Az tabaklarımız kaldı. Bakalım bakalım. Bunun altından ne çıkacak?
Anne, anne bana şimdi.
Elleme.
Hayır. Tabaklara karışmak yok, tamam mı?
Tamam.
Açmak yok. Bakıyorum.
Ne çıkacak? Ne çıkacak? Açıyorum.
Aç, aç,
Aç.
Açıyorum.
Aç.
aç.
Açtım. Vay canına.
Çikolata çıktı bana. <laughs>
<laughs> Babaya çikolata çıktı Zeynep Ela.
Baba, iyi bir de bana, iyi bir de sana baba.
Hayır.
Hayır, sen babayla paylaşmadın.
Sen bana vermiş miydin?
Sen babayla paylaşmadın Zeynep Ela.
Bana,
Değil mi?
<laughs> Ama bu bana çıktı.
<laughs> Evet, babaya çıktı.
ama, ama sana paylaşacağım.
Tamam, paylaşalım.
Ama bir şey söyleyeceğim Zeynep Ela. Sen böyle mızıkçılık yapıyorsun.
Ama yok.
Evet.
Yok yapmıyorum.
Baba izin verdi mi? Beraber paylaşmak istiyor musunuz?
Evet, bana ne?
İzin tamam paylaşalım dedi mi?
Tamam, bir tane ısır o zaman. Bir tane ısıracaksın, başka yok.
İyi bu. Tamam.
<laughs> Ya bu kız çok şanslı bir kız, çok ballı ya.
Bu da benim.
Kıyamıyoruz ona. Tabii bu yediklerinizden benim de canım istiyor.
Hmm.
Videoyu kapattıktan sonra ben de yiyeceğim, tamam mı?
Tamam anne.
Tamam aşkım.
Benim.
<laughs> Bakalım.
Hmm. Bu benim.
Babası hadi bakalım. Şu beş numarayı alalım buradan.
Benim.
Karışmasın.
Hmm, çok güzel.
Şunları da.
Çok mu güzel? <laughs> Vay canına. Zeynep Ela yine çok seviniyor. Çok mutlu. Zeynep Ela, sıra sende.
Sıra sende kızım.
Bakalım Zeynep Ela'ya ne çıkacak? Hangi rengi seçeceksin Zeynep Ela? Hmm, yeşili seçti Zeynep Ela. Bakalım. Yeşil renkte hangi tabak, hangi sürpriz var ve üç numara.
Üç numara.
üç çıktı. Bakayım. Evet, üç çıktı aşkım.
Evet. Bu tabak senin.
Zeynep Ela, bu tabak çıktı yani.
Dur anne açsın.
Dur beni.
Ben ben ben.
<laughs> Sen mi açacaksın?
Evet.
Tamam, açacak mısın? Açtı. Kivi çıktı Zeynep Ela'ya?
Kivi çıktı. <laughs>
Seninle paylaşmayacağım.
<laughs> Ama baba seninle
Ama ben seninle paylaşıyorum.
Tamam.
paylaşıyor. Sen de babayla paylaş, tamam mı kızım? Kivi çıktı arkadaşlar Zeynep Ela'ya.
Ver açayım da vereyim.
Zeynep Ela kiviyi ilk başlarda hiç sevmiyordu ama <laughs> sonradan sevmeye başladı.
Evet, evet.
Al, al, al.
Hadi bakalım kivi yiyeceksin. Aferin sana. Hadi onu ye bakalım, sıra babaya geçsin, tamam mı? Bakalım babasına ne çıkacak? Biber hala çıkmadı. Ben çok merak ediyorum hanginize çıkacak. Zeynep Ela, biber çıkarsa sen yiyecek misin?
Yok yok, yemeyeceğim sağlıklı.
<laughs> Neden yemeyeceksin ama?
Anne çünkü yemeyeceğim, acı o.
Acı mı?
Evet.
Ama çok da acı değil anneciğim. Ben tatlı koydum.
Anne acı.
Küçücük koydum.
Acı. Anne acı.
<laughs> Tamam.
Tamam.
İnşallah babaya çıkar. Tamam mı? <laughs> Yedin mi kızım?
Yok.
Hadi ye bakalım. Güzel şeyler olunca babayla paylaşmıyorsun.
Ama sevmediğin şeyler olunca <laughs> babayla paylaşıyorsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Paylaştın mı?
Hmm.
Evet, paylaştım, hepsini yedim.
Tamam. Al bakalım, ellerini sil anneciğim.
Getir ben sileyim.
Bakalım sıra babada. Babasına ne çıkacak? Ben merak ediyorum.
Ama ama pembe.
Çok az tabağımız kaldı arkadaşlar, bakın. Sadece dört tane tabak kaldı.
Ben seçiyorum. Hayır, bende sıra.
altı numara, on numara, dört numara ve dokuz numara.
Ama iyi, ben yanına alacağım.
Şöyle yakınlaştırayım bunları. Şimdi Zeynep Ela'nın babası seçiyor. Bakalım babasına ne çıkacak? Se- ve seçti. Aa, on numara çıktı. Vay canına.
Sana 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 biber çıktı.
Ne çıktı?
<laughs>
<laughs> Nereden biliyorsun biber
Biber.
Nereden biliyorsun?
çıktığını?
E senden.
Hayır, bilmiyoruz ki ne çıktığını. Bakalım bakalım on numarada ne var? Açıyorum.
Ah, ay,
Aç.
Açıyorum.
Aç.
ay.
Açtım. Yuhuu! <laughs>
Yuhu.
Bana çıktı.
Babana yine çok güzel bir şey çıktı Zeynep Ela.
Anne, anne paylaşmak çok güzel.
<laughs>
<laughs> Hani?
Ama sen niye paylaşmıyorsun babayla?
E paylaşıyorum ben.
Evet.
Hani ne paylaştın?
Anne versene.
Hemen sana çok güzel şeyler çıkınca babana diyorsun ki seninle paylaşmayacağım diyorsun.
Bunu da ben yiyeceğim.
Hmm.
Hadi bakalım. <laughs>
<laughs>
Tamam, küstü Zeynep Ela. Babası paylaşsana.
Tamam, al bir tane ısır.
<laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Zeynep Ela'nın babası çıkan sürpriz çikolatasını yedi. Zeynep Ela yer değiştirmek istedi. Bu arada biz de bir baktık, aslında biz altı numaralı tabağımızı açmışız. Sadece iki tane tabak kalmış ama burada görmemişiz onu. Şimdi bakınca gördük biz de.
Anne, anne şimdi, şimdi yapabilir miyim?
Efendim. Ne yapacaksın?
Şimdi yapayım. He.
Tamam, sıra sende zaten. Hadi seç bakalım. Zaten iki tane kağıt kaldı. Bakalım Zeynep Ela'ya ne çıkacak?
Biber mi çıktı sana acaba?
Yok yok.
Biber çıktı bence.
<laughs> Bence sana biber çıktı.
Bence biber.
Anne.
Ha.
Çıktı bak.
Ne çıkmış bakıyorum.
dokuz numara.
dokuz numara. dokuz numarayı açıyorum Zeynep Ela, dokuz numara bu. Biri dört, biri
Yiyeceksin, tamam mı?
Tamam.
dokuz. Yiyeceksin, anlaştık mı?
Tamam.
Açıyorum.
Aç.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Aç.
Açtım. Ta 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 ta.
<laughs> Biber çıktı sana.
Zeynep Ela, çok şanslısın. Küçücük biber koymuştum, o da sana çıktı. Ne yapacağız?
<laughs> Yiyeceksin.
Sana çıktı lan.
<laughs> Hayır, sana çıktı. Sen se- sen seçtin.
Hayır, sana çıktı kızım. Sen seçtin. Sen yiyeceksin.
Ver açayım kabuğunu.
Sana da sana da vereceğim. İyi çikolatanı vereceğim.
Ee, paylaşmak mı istiyorsun babayla?
Al bakayım, ısır bir tane.
Bir tane ısır bakalım. Vay canına!
Ye ye.
<laughs> Benim kızım çok güçlü bir kız ya. Hiç tereddüt etmedi arkadaşlar. Yedi. Gerçekten ben biberin acı mı tatlı mı olduğunu bilmiyorum. Sadece tabağın altına küçük bir biber koydum.
<laughs> Kızım.
Zeynep Ela, iyi misin? <laughs>
<laughs> Ne oldu?
Neden attın bu biberi?
Acı diye.
<laughs>
Acı mı?
Evet.
Gerçekten acı mıymış?
Evet.
Hadi su iç bak, oraya su koydum ben.
Su iç o zaman.
Ama acı olsaydı sen bu kadar sakin durmazdın bence. Ağlardın hemen. <laughs> Çikolatalardan sonra gelmedi değil mi? Çikolataların tadı çok güzel. Bunun tadı hiç güzel değil. Ve dört numara kaldı. Sadece bir tane kaldı arkadaşlar.
Anne.
Orada da bir tane kağıt kaldı. Babası da dört numarayı yiyecek zaten.
Evet.
dört numarada ne varmış açıyorum.
Aç.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Açtım.
Baba.
Da-da-da-da. <laughs>
Paylaşırsa paylaş.
Tamam, paylaşmak güzeldir değil mi?
Paylaşılırsa paylaş.
Paylaşalım bunu.
Domates çıktı arkadaşlar.
Evet.
Babası domates yiyeceksin. Ye bakalım domatesi.
Tamam.
Sen de paylaştın mı?
Hı?
Sen seviyor musun domatesi?
Evet, seviyorum.
Tamam. Yiyin bakalım.
Acaba. <laughs>
<laughs>
Isır.
Vay canına. Aferin Zeynep Ela'ya.
Hmm.
Çok sağlıklı değil mi kızım?
Hmm.
Biz kahvaltıda çok seviyoruz. Çok tüketiyoruz. Aferin kızıma. Evet. Yediniz mi?
Evet.
Yedin mi Zeynep Ela?
Yok iyi, bunları yiyeceğim.
Tamam. Dur bir dakika. Videomuzu kapatalım.
Gel bakayım.
Videomuzu kapatalım. Çünkü oyunumuz bitti. Biz buna bilinmeyen tabak oyunu demiştik.
Anne, anne, bir daha yapıyorsa iyi, bir daha tabakları buraya git.
<laughs> Efendim. Tamam, bir daha mı oynayalım bu oyunu?
Evet.
Tamam, bu defa başka bir şekilde oynayalım, tamam mı?
Tamam.
Çok güzel şeyler koyalım.
Tamam.
Ee, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz bizi buraya kadar izlediğiniz için. <laughs> Zeynep Ela şımarıyor. Hemen danslar ediyor. Bu oyunu çok sevdi gerçekten. Hazırlarken de çok heyecanlıydı. Babası işteydi biz bunları hazırlarken.
Size de çok teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi buraya kadar izlediniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın lütfen. Sağlıklı günler diliyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.